Evet, bu son bölüm arkadaşlar. Madagaskar ve Madagaskar Masalı beşincisi e, başlıyor. Bu son bölüm, üzgünüm ama merak etmeyin. E, diğer masalları da oku- okurum herhalde. Hadi başlayalım. Umarım, umarım dört, üç, iki ve biri biri dinlemişsinizdir. Hadi devam edelim. Bir süre sonra Alex bayılmış. Arkadaşları paniklemiş. Penguenlerin en uzunu Kowalski Alex'in yanına gelmiş. Kowalski, arkadaşınız yakında iyileşecek demiş. Herkes çok rahatlamış. Evet, şimdi bizim Ece'ye geçelim. O ölmemiş miydi diyeceksiniz. Hayır, o yaşıyordu. Sadece omurgası kırılmıştı. Oradan da kan akıyordu. Nasıl buradan çıkacağını düşünürken aklına bir fikir geldi. Ece'nin yanında karabiber varmış. Karabiberi dökmüş ve köpek balığı hapşurmuş. Ece havaya fırladı. Fırlamış. Ece arkadaşlarının yanına gelmiş. Marty Ece'yi görünce gözlerini ovuşturmuş. Marty hayal gördüğünü zannetmiş. Ama bu gerçek Ece'ymiş. Ece hayvan arkadaşlarına sarılmış. Alex Ece'nin geldiğine sevinmiş. Bu masal da burada bitmiş. Madagaskar üç ve dört ise diğer kitapta olacak. Soru. Sence Madagaskar üç ve dörtte on iki arkadaşımız hangi, nasıl bir macera yaşayacaktır? Düşünceni noktaları yere yaz. Bir de aşağıya en sevdiğim hayvanların resmini çizebilirsin. Evet, resimlerini göstermedim evet. Resimlerini göstereyim. Resimleri. Bir dakika olmuş da. Neyse. Resimleri bu, bu kadar. Ben bunu boyamayı unutmuşum ben. Bunlardan Martin'in doğum gününü kutluyorlar. Ee, burada Ece'yi görünce üzülüyorlar. Burada Ece'yi bütün pasta pastayı bitirmiş. Bu resimde mobil veri kullanılıyor mu? Bir dakika arkadaşlar. Lan mobil veri kendi açılmış ya. Hah, tamam. Burada da Ece'nin ayak izlerini takip ediyorlar. Burada Ece bağırıyor, ayılar da havaya uçuyor. Burada Ece köpek balığa düşüyor. Burada Ece e, fikrini anlattığında herkes çok seviniyor. Burada. Burada Alex'in başı dönmeye başlıyor. Burada bitti. Evet.
Bugünün sonuna geldik arkadaşlar. Eğer masalımı sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Eğer masalımı birazcık sevdiyseniz yorumlara iki yazın. Eğer ee, hiç sevmediyseniz yorumlara böyle. Umarım videomu sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sizi. Hepinizi seviyorum. İnşallah bu koronavirüs biter de biz de film çekeceğiz. Hoşça kalın. Bay bay hepinize. Ekranın görüntülerden bay bay.